Mehmet Şık, Bağımsız Belediye Meclis Üyesiyim. Bu yolu Kucak, Güleryüz, Beycelli, yani beş on köy var üzerinde. Daha önceki yolun durumu iki bin on bir iki bin on iki yılında yaptık. Ondan sonra yol çok kötü oldu. Yapamadık. Çok sağ, sağ olsun Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Kasım Gülpınar'a teşekkür ediyoruz.
O ana kadar yapılmadı. Kes yapılıyor bu. Peygamber, Yeşil Durak, Güleryüz, Kucak yolu yapılmaktadır. otuz beş yıldır. İlk kez bu yollar yapılıyor.
Yol durumu kurluydu, dardı, bozuktu. iki kilometre yoldan yarım saate ancak gidebiliyorduk. Şimdi yol genişledi, ferahladı, kurlar dolduruldu, asfalt yapıldı. Çok memnunuz. Teşekkür ediyoruz. Sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz Güleryüz Köyü adına. Çok memnunuz. Allah yar ve yardımcıları olsun.